Herkese merhaba. Türkiye'de üniversite hayali kuran herkesin yolunun kesiştiği o büyük sınavı, yani Y K S'yi, Yükseköğretim Kurumları sınavını masaya yatırıyoruz. Biliyorum, adı bile biraz karmaşık gelebilir ama hiç endişelenmeyin. Gelin bu sistemi birlikte adım adım en anlaşılır haliyle çözelim. Çünkü unutmayın, bu sınav sadece bir sınav değil. Bu, sizin geleceğe attığınız en önemli adımlardan biri. Hayalinizdeki kariyere açılan bir kapı. İşte bu analiz, o kapıyı sonuna kadar aralamak için ihtiyacınız olan o yol haritası olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Peki, yol haritamızın ilk durağı neresi? Elbette en temel soru, Y K S tam olarak nedir? Milyonlarca öğrenci için neden bu kadar önemli? Y K S'nin açılımı Yükseköğretim Kurumları Sınavı. Aslında adı üstünde, Türkiye'de bir üniversitenin lisans programına girmek istiyorsanız bu sınava girmeniz şart. Başka bir yolu yok. Bu, oyuna giren herkes için aynı başlangıç çizgisi demek. Yalnız aklınıza böyle tek, devasa bir sınav gelmesin. Y K S aslında bir hafta sonuna yayılan üç farklı oturumdan oluşan bir maraton gibi. Ve her bir oturumun kendine has bir amacı, kendine has bir rolü var. Şöyle bütün bir yıla baktığımızda süreç genellikle Şubat ayında başvuruların yapılmasıyla resmen başlıyor. Ardından Haziran'daki o meşhur kritik sınav hafta sonu geliyor ve son olarak da Temmuz'da sonuçların açıklanmasıyla birlikte o büyük heyecan doruk noktasına ulaşıyor. Şimdi gelin bu maratonun ilk ve en önemli etabına odaklanalım. Herkesin ama herkesin koşmak zorunda olduğu o ilk parkur, temel yeterlilik testi. Yani kısaca T Y T. T Y T'yi en iyi anlatan benzetme sanırım pasaport olur. Aynen öyle, bu sizin yurt dışına çıkış pasaportunuz. Hangi bölümü, hangi üniversiteyi hedeflediğinizin hiçbir önemi yok. Sınava giren her aday bu pasaportu almak, yani T Y T'ye girmek zorunda. Bu olmadan sonraki adımlara geçemezsiniz bile. Peki, bu pasaportu cebe atmak için ne yapmak lazım? Cevap aslında grafikte çok net. Türkçe ve matematik. Bakın bu iki ders tek başına sınavın neredeyse üçte ikisini, yani yüzde altmış altısını oluşturuyor. Kısacası T Y T'nin bel kemiği, olmazsa olmazı bu iki ders. Sayılara inecek olursak, karşınıza toplam yüz yirmi soru çıkıyor ve bunun için size verilen süre yüz altmış beş dakika. kırk Türkçe, kırk matematik, yirmi sosyal ve yirmi fen sorusuyla aslında sizin en temel yetenekleriniz, yani okuduğunuzu anlama, yorumlama ve temel mantık yürütme becerileriniz ölçülüyor. Tamam, pasaportu aldık diyelim. Sırada ne var? Artık hangi ülkeye, yani hangi bölüme gitmek istediğimize karar verip ona göre vize başvurusu yapmak. İşte bu vizelerde A Y T ve Y D T oluyor.
Bu testler hayalinizdeki o bölüme, yani mühendisliğe, hukuka, tıbba ya da tasarıma giriş biletiniz, vizeniz. T Y T sizin genel yeterliliğinizi ölçerken, A Y T ve Y D T doğrudan sizin alan bilginizi, yani o alana ne kadar hakim olduğunuzu test ediyor. Mesela ben mühendis olacağım, doktor olacağım diyorsanız, yani hedefiniz sayısal ise yolunuz belli. T Y T pasaportundan sonra A Y T'de matematik ve fen bilimleri testlerini çözmeniz gerekiyor. İşte bu ikisinin birleşimi size sayısal puanınızı getirecek. Ama yok, hedefiniz hukuk, psikoloji, işletme gibi bir bölümse, yani eşit ağırlıkçıysanız, o zaman denklem biraz değişiyor. Bu sefer A Y T'de matematik testinin yanına partner olarak fen bilimleri değil, Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler bir testi geliyor. Eşit ağırlık puanı da bu ikiliyle hesaplanıyor. İletişim, tarih, coğrafya gibi sözel alanları hedefleyenler içinse kombinasyon tamamen farklı. Sizin vize başvurunuz için A Y T'de Edebiyat, Sosyal Bilimler bir testiyle Sosyal Bilimler iki testini çözmeniz gerekiyor. Bu ikisi birleşip sizin sözel puanınızı oluşturuyor. Tamam, sınavlara girdik, ter döktük, testleri çözdük. Peki sonra? O rakamlar, o netler nasıl bir araya gelip de bizim kaderimizi belirleyecek o sihirli sıralamayı oluşturuyor? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına geldik. Bakın burası gerçekten çok kritik. Yerleştirme puanınız hesaplanırken ilk girdiğiniz T Y T'nin ağırlığı yüzde kırk. Ama aslan payı, yani geri kalan o devasa yüzde altmışlık kısım alan sınavınız olan A Y T veya Y D T'den geliyor. Bunun anlamı ne? T Y T sağlam bir temel atmak için çok önemli, evet. Ama yarışı kazanacağınız, rakiplerinize fark atacağınız yer kesinlikle ve kesinlikle alan sınavınız. Ama durun, denklem henüz bitmedi. Bir de işin içinde O B P var, yani Ortaöğretim Başarı Puanı. Bu ne demek? Lise boyunca gösterdiğiniz emeğin, o karnelerin karşılığı demek. Lise diploma notunuz basit bir formülle çarpılıyor ve hap doğrudan sınav puanınızın üzerine ekleniyor. Ve bu ekleme öyle yabana atılacak gibi değil. Diploma notunuza göre sınavdan aldığınız ham puana otuz ile altmış arasında net bir puan ekleniyor. Bu var ya, sıralamalarda binlerce hatta on binlerce kişiyi bir anda geçmek demek olabilir. Şimdi tüm bu anlattığım hesaplamaların yapılabilmesi, puanınızın ortaya çıkabilmesi için sağlanması gereken tek bir şart var. Ama bu öyle bir şart ki eğer gözden kaçırırsanız bütün bir yıllık emeğiniz bir anda buhar olabilir. Nedir bu kritik kural? Cevap işte bu kadar basit ve bir o kadar da acımasız. Yarım net. Evet evet, şaka değil. sıfır nokta beş net.
Bu kural sistemin anahtarı, sigortası gibi. Diyor ki, T Y T puanının hesaplanması için ana dersler olan Türkçeden veya temel matematikten en az birinden minimum sıfır nokta beş net yapmak zorundasın. Eğer bu küçücük adımı atamazsan T Y T puanın hesaplanmaz. E T Y T puanın olmayınca da sen A Y T'de bütün soruları doğru yapsan bile maalesef puanın yine hesaplanmaz. Kısacası oyun dışı kalırsın. Her şey o yarım nete bağlı. Puanınızı hesaplatmayı başardınız, harika ama macera bitmedi. Özellikle popüler bazı bölümlerin kendi başarı sırası barajları var. Yani o bölümleri tercih listenize yazabilmeniz için bile belli bir sıralamanın içinde olmanız gerekiyor. Örneğin tıp için ilk elli bine, hukuk içinse ilk yüz yirmi beş bine girmek şart. Tamam, sistemi artık tüm detaylarıyla anladık. Kuralları, ağırlıkları, barajları öğrendik. Şimdi en önemli soruya geldik. Tüm bu bilgiyi kendi avantajımıza nasıl çeviririz? Kısacası strateji zamanı. Ve işte size belki de en büyük stratejik ipucu. Matematik. Ö S Y M'nin kendi verilerine bir bakın. Hem T Y T'de hem de A Y T'de matematik testlerindeki ortalama doğru sayısı inanılmaz derecede düşük. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu sizin için harika bir haber. Rakiplerinizin büyük çoğunluğunun zorlandığı bu alanda yapacağınız her bir ekstra net, sizi sıralamada binlerce kişinin önüne fırlatacak altın değerinde bir hamle demek. Y K S'nin tüm şifrelerini, tüm kurallarını ve fırsatlarını artık biliyorsunuz. Elinizde bir yol haritası var. Peki bu haritayı kullanarak siz kendi başarı rotanızı nasıl çizeceksiniz? Stratejinizi belirleme ve harekete geçme sırası şimdi sizde.